Çocuklar şimdi Yusuf'la Fatih Selim Jenga oynuyor. Bakalım hangisi devirecek?
Zaten çok sağlam bir şey.
Çok heyecanlı.
Böyle normal değil.
Fazla sehpayı ellemeyin çünkü devrilmesin. Şimdi hanginiz başlıyorsunuz?
Fatih Selim.
Hadi bakalım. Fatih Selim ilkini çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Bakalım. Eyvah Fatih Selim yanlış bir şey. Heh, evet onu alabilirsin. Çok yavaş hareket etmen lazım. Çok yavaş, çok yavaş. Ve evet aldın.
Oh.
Şimdi Yusuf da... Yusuf, Yusuf ne yapıyorsun?
Ee...
Döndür.
Ya bu da sayılmaz.
<gasps> Oğlum ne yaptın?
Bu da sayılmaz. Sayılmaz.
<laughs> Ne yaptın?
Fatih'ime de aynısı olmuştu. Sayılmaz.
Biraz önce oynarken evet aynısı Fatih Selim olmuştu.
Ama bacağım çarpmıştı.
O yüzden tekrar başlayalım. Hadi bakalım.
E benim
Şimdi tekrar başlıyoruz. Bakalım bu sefer kim devirecek? Yusuf ne yaptın oğlum?
sayılmaz.
Yanlış bir hareket oldu ama hadi tamam sayılmaz. Şimdi şimdi Fatih Selim'de sıra.
Hani bir tane çekeyim.
Fatih Selim hangisini tuttu? Hangisini çekiyor? Evet, çok başarılı.
İşte.
Onu al bakalım. Onu çekmen.
Alo.
Evet, çekti. Şimdi Yusuf'ta sıra. Yusuf ortadan bir tane buldu aldı.
Boş buldum.
Evet, şimdi Fatih Selim.
<laughs>
Heh, Fatih Selim. Evet, aferin, o çok iyi.
Al arkadan al.
Çok iyi. Arkadan onu alman lazım ama. Şimdi kalk, yanından böyle dolaşarak da yapabilirsin rahat alabilmek için. Evet, onu da aldı.
Anne.
Aa, Yusuf da ortadan. Ne yaptınız oğlum? Ortalar boş kaldı.
Kule yaptın.
Hepsini aldınız ortaların.
Helikopter, helikopter.
Ay Yusuf, <laughs> sen Fatih Selim'e gösteriyorsun hangisini alacağını.
Bir dahakine göstermeyeceğim. Fatih al.
Şimdi Yusuf'ta sıra. Yusuf ne yapacak bakalım. Heh, Yusuf buldu bir tane. Evet. Şimdi Fatih Selim. Fatih Selim hayır, bence orayla uğraşma.
En alttan almak yok bu arada.
Orayla uğraşma. En alttan alabilir, en üstten alamaz.
Aa.
En alttan alırsa kaybeder.
Şurada.
Kendi bilir yani.
Evet, buradan düşürür.
Kendi bilir, en alttan alırsa kaybeder. O yüzden alamaz.
Anne ben şunu, ben şunu alırsam bu tek kalır.
Şimdi Fatih Selim bulamıyor. Fatih Selim birkaç tanesini elle böyle.
Evet, böyle elle boşta çıkıyor.
Bazıları daha yumuşak oluyor böyle. Daha sert olanları alma böyle. Sıkışık olanları alma. Daha çabuk öne çıkanları.
Ah bak onu alabilirsin.
Heh, evet o çok iyi. Evet çok iyi, süper. Şimdi Yusuf bulmaya çalışıyor hangisini.
Hadi masayı elleme.
Elleme evet Fatih Selim. Şimdi Yusuf bakıyor. Yusuf. Heh, evet buldu. Yusuf da buldu bir tane ve aldı. Fatih Selim sıra sende. Bakalım hangisi devirecek bunu? Çok heyecanlı bir Jenga oyunu. Hangi? Heh, evet Fatih Selim buldun. Fatih Selim oyunu çözdün teyzeciğim. Aferin. Artık sen de öğrendin. Süper. Şimdi Yusuf'ta sıra.
Hayır hayır.
Hayır, hayır, sakın oraya sakın dokunma. Çok elliyorsunuz masayı bak. Heh, evet gitti. Fatih Selim istersen bu tarafa gelip buradan da bakabilirsin.
Evet, buradan da bakabilirsin.
Yani sadece oradan bulmak zorunda değilsin. Daha rahat oluyorsa.
Şey ya Fatih bak e, üstlere, üstlere, üstlere dikkat et çünkü şurada iki tane tekli var.
İlla <laughs> yastığıyla. Eyvah eyvah. Şimdi bakalım kim alacak bu eli? Bakalım şimdi hangisinde devrilecek Fatih Selim, korkuyorum.
Onu alma, onu alma Fatih. Onu alırsan bu tek kalır, düşürür hepsi.
Eyvah.
Hep zor düşer.
Eyvah eyvah eyvah. Fatih Selim birkaç tanesini elle bak.
Tek.
Şöyle yap. Bak şöyle yap mesela şöyle. Hah, bak o çok kolay mesela, gördün mü?
Evet onu Ama düşer. Ama düşmez düşmez.
Düşmez, onu alabilirsin. Bak düşmedi, gördün mü?
Hmm.
Şimdi Yusuf'ta sıra bakalım. Yusuf hangisini kolay bulacak? Fatih Selim elleme, ellerini çek.
Bu Fatih çok kullandım.
Ellerini çek oradan. Heh, şimdi ah Yusuf buldu bence. Yusuf hangisini çekeceğini buldu bence. Evet. Yavaş yavaş çekti ve aldı.
Bunlar.
Fatih Selim de buldu.
Oo!
Aa Yusuf şanslısın. Şimdi sıra Fatih Yusuf'ta. Yusuf da buldu. Fatih. Aa çok kötü.
Ne oluyor?
Şu an sadece bir tanesi tutuyor. Bakar mısınız? Sadece bir tane. Ne yaptınız siz bunu?
<laughs> Ay!
Fatih Selim devrilmek üzere. Devrilirse üzülmeyin, tamam mı? Çünkü şu an artık sonlara yaklaştı. Devrilmek üzere. Fatih Selim. Aa, sıra sana gel. Yusuf elleme. Elleme masayı. Bak devrilecek şimdi. Fatih Selim de şu an... Hayır Fatih Selim onu çekme. Düşüyordu neredeyse. Neredeyse gidiyordu teyzeciğim. Bak şöyle bakalım, şöyle bak.
Gitti.
Ah.
Anne sen bakma ya.
Bakmayayım mı? Tamam bakmayayım.
Ben de bakmıyorsun.
Tamam sen de bakıyorum o zaman şimdi. <laughs> Şimdi de sana bakalım ama <gasps> bak şunu mesela çekebilirsin gibi. Evet. Sana da yardım etmiş oldum. İkinize de yardım etmiş oldum. Fatih Selim şimdi yardım yok artık, tamam mı? İkinize de ettim, şimdi yardım yok. Bakalım hangisi kazanacak?
Almaz.
Eyvahlar olsun. Fatih Selim çok kötü denk geldi ya. Şimdi var ya bu, bu, bu hangisini çeksen zarardasın ha.
Evet.
Yani <laughs> şu an artık bitti yani. Ay Yusuf buldu hangisini çekeceğini. <laughs> Değil mi anneciğim? <laughs> Yusuf buldu.
Ben
Birkaç tanesini elle. Heh, öyle yap. Öne doğru geliyorsa.
Ah! Ama bunu alam alma bunu alma yoksa bu tek kalıp düşer yana doğru.
Aa buldun. Alır. Bakalım. <gasps> Hayır Fatih Selim. Fatih Selim alma onu. Alma onu teyzeciğim. Çok tehlikeli.
Ben ne dedim?
Çok tehlikeli gerçekten Yusuf'un söylediği gibi.
Aa o da yapıyordu.
Fatih Selim yukarıdan bak biraz bari.
Evet.
Bakalım hangisini alacak? Hangisini alacak? Çok heyecanlı. <laughs> Eyvah. Aa, Fatih Selim. <gasps> İnanmıyorum, aldı. Aa, Yusuf.
Ya elinden değdi ya.
Hayır. Ve oyunumuz burada sona erdi. Yeni videolarda tekrar görüşürüz çocuklar.
Evet. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.